Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bugün çok da sıkıntı olmuyor ama birkaç arkadaşın başına geldi. Daha fazla kimsenin başına gelmemesi için, yani en azından bu konuda bilgisi olmayan bir arkadaş sıkıntı yaşamaması için şöyle küçük bir hatırlatma videosu çekeceğim. Biliyorsunuz videolarda daha önce de bahsettim. Yani en güzel balıkları ekleme yöntemi damlama yöntemiyle, işte o aşılama dediğimiz, işte bir kabın içine poşette gelen suyu koyuyorsunuz ve akvaryumdan işte hava hortumu yardımıyla damlaya damlaya suyu o kabın içine boşaltıyorsunuz. Şöyle yapayım. Ben videonun altına açıklama bölümüne bununla ilgili zaten yaparken bir video çekmiştim. Yıllar önce, bayağı <laughs> 2-3 yıl önce falan. O videonun linkini bırakayım. Nasıl yapıldığına dair bilgisi olmayan arkadaşlar varsa oradan baksın. Ama şimdi şöyle bir hatalı bir, ne diyeyim, düşünce mi diyeyim, davranış mı diyeyim, bir şey oluyor. Şimdi ben mesela 4 çeşit balık gönderiyorum ve bu 4 çeşit balığı zaten farklı akvaryumlardan çıktıkları için farklı poşetlerde gönderiyorum özellikle. Ki bakteri çakışması olmasın, yani yolda balıklar rahatsız olmasın, sıkıntı olmasın diye 4 farklı balık gönderiyorum. 4 farklı poşette balık gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar en iyi yöntem bu damlama yöntemi olduğunu biliyorlar ve o damlama yöntemini kullanmak istiyorlar. Ama şöyle bir hata oluyor. Benden gelen 4 tane suyu bir kovanın içine boşaltıyorlar ve oradan akvaryumdan damlama sistemini başlatıyorlar. Bu çok büyük bir hata. Yani orada bir bakteri çakışması başlıyor zaten. 4 tane farklı bakteri kültürü bir kovanın içine girince balıklar orada bir şoklanıyor. Yani benim zaten 4 ayrı poşette gönderme sebebim hiçbir şekilde bakteri çakışması olmaması için. Yolda gelirken sıkıntı olmuyor ama bu sefer siz kendi akvaryumunuzun başında bakteri çakışmasına sebep oluyorsunuz. Dediğim gibi bir 2-3 arkadaşın başına geldi bu. Sonradan tabii ki olayı detaylıca anlatınca fark edildi. Sadece bir tanesinde bir sıkıntı yaşadık. Diğerlerinde bir sorun olmadı. Ama o arkadaşta keşke sıkıntı yaşamasaydık. Ve sırf bu yüzden böyle bir ufak hatırlatma videosu çekmek istedim. Yani şimdi belki haklı olarak yani videoları izliyorsunuz. İşte damlama yöntemini anlatıyoruz. Orada bir kap görüyorsunuz. Ama orada zaten bir tür balık var. Sonra dediğim gibi size 5-6 tane balık gelince aynı yöntemi kullanmak istiyorsunuz. Ama bu sefer de istemsizce bunların hepsini tek bir yere boşaltıp oradan damlama yöntemini başlatıyorsunuz. Ama dediğim gibi bu çok zararlı bir şey, yani çok tehlikeli ya. Bildiğiniz bir bakteri çakışması oluyor orada. Balıklar zaten yoldan gelmiş oluyor. Yorgun oluyorlar, aç oluyorlar, stresli oluyorlar. O bakteri çakışmasını kaldıramama ihtimalleri çok yüksek.
Bu yüzden hepsini ayrı ayrı kaplarda aşılayarak akvaryumuza eklemeniz en güzel yöntem. Hem şimdi mesela 15 tane poşet gelmiştir. Belki çok fazla tür aldınız. Yani 15 tane kabın içinden koyup damlama yöntemi yapsanız tabii ki iyi. En mükemmel yöntem. Ama bunu yapamayacaksınız. Zorlayacak sizi. Aldığınız yere de güveniyorsunuz. Balıklar sağlam, direnci yüksek. Her gün artemia ile besleniyorlar ki şu anda kendimi tarif ediyorum. <laughs> O balıkları poşetleriyle akvaryumun içine koyun. Su ısılarının eşitlenmesini bekleyin. Yarım saat 45 dakika bekledikten sonra gene burada ince bir detay var. O poşetteki suları hiçbir şekilde akvaryumuza karıştırmayın. Sadece balıkları kepçeyle yakalayıp akvaryumuza ekleyin. Dediğim gibi bu gelen balıklara çok güveniyorsanız, yani balıkların direncinin yüksek olduğunu düşünüyorsanız, aldığınız arkadaşın çok iyi baktığınızı düşünüyorsanız, çünkü şöyle tarif edeyim, bu en basit, en kolay balık ekleme yöntemi. Ama dediğim gibi en ufak bir balıklarda kırgınlık, balıklarda bir halsizlik, bir bitkinlik varsa aşılama yöntemi yapmanız şart. Ama kıpır kıpır sağlıklı balıkları görüyorsanız poşetle suyun içine koyun. Biraz beklettikten sonra, ısıları eşitlendikten sonra daha sonra sadece kepçeyi alıp balıkları ekleyin. Şimdi en kolayını ve en zorunu aynı şekilde en ne derler, doğru yöntemini ve en basit yöntemini anlattım. Bir de ortalarda birkaç yöntemimiz var. Onlardan da bahsedeyim. Böyle hazır akvaryuma balık ekleme videosu gibi olsun ki dediğim gibi bunların zaten ben hepsini detaylı olarak videolarını çekmiştim. Onların ben hepsini videonun açıklama bölümüne tek tek linklerini koyayım. Yıllar önce paylaştığım balık ekleme videolarından izleyebilirsiniz. Arada kalan videolar ne? Yöntemler ne? Gene balığınızı poşetiyle akvaryuma koydunuz. Isısı eşitlendi. Hani düşünüyorsanız balıkta bir hastalık olabilme ihtimali, bir balığınızı diğer sizin akvaryumda bulaşıcı bir şey yapabilme ihtimali, böyle bir balıkta halsizlik, sizin içinizi rahat etmeyen bir görüntü varsa balığı bir şöyle bir metilen mavisinden geçirin. Yani poşetin içindeki suya metilen mavisi damlatın. Balığın üzerindeki bütün bakteri kültürü kırılacak zaten. Hastalık hastalık varsa. Ama işte işin ters tarafı, faydalı bakteriler de gidecek balığın üstündeki. Sizin akvaryumunuzdaki bakteri kültürü çok sağlamsa bu şekilde bir yöntemle metilen mavisi banyosu yaptırdıktan sonra balıklarınıza ekleyebilirsiniz. Bu da yöntemlerden bir tanesi.
Diğer yöntem de şu şekilde. Bu da sizi biraz zorlayacaktır ama gene en doğru yöntemlerden bir tanesi sayılabilir. Damlama yöntemi, işte akvaryumdan hava hortumuyla damla damla su ekleme yöntemi en doğrusuysa buna yakın bir yöntem de balıkları poşetleriyle birlikte akvaryumumuza koydunuz. Isıları eşitlenirken poşetlerin ağızlarını açın ve böyle çok az çok az, yani nasıl tarif edeyim, bir çay bardağıyla poşetlerin içine akvaryumunuzdan su ilave edin. Yani kısmen bir damlama yönteminin biraz hızlı versiyonunu yapmış olacaksınız. Gene işin sonunda sadece balıkları poşetin içinden kepçeyle alıp akvaryumumuza ekleyin. Yani her ne olursa olsun hiçbir şekilde yeni gelen akvaryum suyunu kendi akvaryumunuzun suyuna karıştırmayın. Yani şunu demek istiyorum. Aslında demek istemiyorum yani bu anlattığım şey şu anlama gelmiyor. Yeni gelen balığın suyu hastalıklıdır, pistir, kirlidir. Sizin akvaryumunuza hastalık bulaşır değil. Aksine yeni gelen su tertemiz, yani çok sağlıklı olsa da bakteri çakışmasından kaynaklı sizin akvaryumunuzda belki hemen değil, o anda değil ama birkaç hafta içinde bu bakteri çakışmasının olumsuz etkilerini balıklarınızda görmeye ve maalesef ölümle sonuçlanan sıkıntılar doğmaya başlayabilir. O yüzden suyu karıştırmamak çok çok önemli. Yani hep bunları duyuyoruz. Neden böyle anlatıldığını da anlam veremiyorum ama bazı yerlerde de benim anlattığımın tam tersi olan şey anlatılıyor. İşte poşeti akvaryum içine koyun. Daha sonra suyla birlikte akvaryuma boşaltın ki eski akvaryumdaki bakteri kültürü sizin akvaryumunuza geçsin gibi. Bu çok yanlış bir şey. Dediğim gibi hiçbir şekilde suyu akvaryuma karıştırmamanız gerekiyor. Böyle ufak birkaç hatırlatma konusunda sizlere bahsetmek istedim. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım bu bilgiler işinize yarar, faydalı olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.